Herkese selam, ben Nihal. Almaya değer ürünler serimize bu kez L'oreal markası konuk. L'oreal markasından acaba hangi ürünler bana göre almaya değer? Onları teker teker anlatıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Markalardan almaya değer ürünler serisine L'oreal markası ile devam ediyoruz. Tabii ki L'Oreal'in makyaj tarafıyla devam ediyoruz. L'oreal markasından bana göre almaya değer ve benim sevdiğim ürünleri sıralayacağım şimdi size. L'oreal deyince benim aklıma maskaralar, fondötenler, makyaj sabitleme spreyleri geliyor. Zaten göreceksiniz. L'oreal markasından bence almaya değer ürünlerin başında fondötenler geliyor. Bir kere son zamanlarda hem her cilt tipine hem de alt ton farkı da gözeterek şahane fondötenleri getirmeye başladı. Daha doğrusu o fondötenlerin renklerini de getirmeye başladı. O yüzden bir fondöten alınacaksa, indirim zamanı da takip edilirse eğer uygun fiyatlı güzel fondötenler L'oreal markasında bulunabiliyor. Ve ünlü fondötenlerin çoğunu, yani ünlü markaların ünlü fondötenlerinin çoğunun da muadili olabiliyor. Karma yağlı cildiniz varsa, cildinizi çok iyi nemlendiriyorsanız, bol lekeliyseniz de yoğun kapatıcı bir ürün arıyorsanız hiç yanıltmayacağım sizi. Tabii ki L'Oreal'in Infaillible Matte Cover fondötenini önereceğim. Benim kullandığım renk 290 numara, tam olarak ten rengimle uyumludur. Bu fondöteni sünger yardımıyla uyguluyorum. Daha çok yağlı ve karma cilde sahip olan kişilerin çok seveceği bir fondöten ve tabii ki benim gibi sivilce izleri, güneş lekeleri olan kişilerin de kapatıcılığından dolayı aklını çelen fondötenlerden bir tanesi. Kuru cildiniz varsa çok çok iyi bir şekilde nemlendirmeniz ve nemlendirici özelliği olan bazlarla karıştırarak kullanmanızda yarar var. Bu fondöteni bu listenin ilk sırasına ekleyeceğimi zaten çoğunuz tahmin etmişsinizdir. L'Oreal'den alınmaya değer bir başka fondöten de True Match fondöten. L'Oreal'in en ünlü fondöteni olabilir. Hemen hemen her cilt tipi çok sever ama karma cildiniz, hassas cildiniz varsa daha çok hoşunuza gidebilir. Yağlı ciltliler de kullanabilir ama mutlaka bir pudrayla sabitlemeleri gerekebilir. Teniniz gibi duran birkaç kat uygularsanız, yani iki kat uygularsanız fondötenin kapatıcılığını da arttırabileceğiniz harika duruşu olan fondötenlerden bir tanesi. Bu fondötende de 4W rengini kullanıyorum. Çok fazla renk çeşidi geldi ülkemize. Alt ton farkı gözeterek de istediğiniz rengi kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. L'Oreal'in True Match fondöteni de kesinlikle almaya değer ürünler arasında. Tabii ki makyaj ürünleri konusu görecelidir. Herkesin zevkine, tercihine, ihtiyaçlarına bağlıdır ama çok nadir bu fondöteni sevmeyeni duydum. Genelde çok beğenilir. İndirim dönemi alınırsa da nispeten uygun fiyatlı olarak alınabiliyor. Aslında renkli nemlendiricileri, BBCC kremleri çok sevmem. BBCC kremlerin yapısı gereği ve içindeki etken maddelerden dolayı cildim maalesef kabul edemiyor. Renkli nemlendiriciler de benim ihtiyacımı gidermiyor. Çünkü lekelerimi kapatmadıktan sonra yüzüme bir ürün uygulayacaksam bu neden renkli nemlendirici olsun? Benim için işlevini yerine getiren bir ürün olmuyor. Ben direkt kapatıcı Fondötenle hayatıma devam ederim. Renkli nemlendirici sevenler için önereceğim tabii ki bazı markalardan birkaç tane ürün var. Onlardan bir tanesi de L'Oreal'in yeni çıkardığı bu Skin Paradise serisinin renkli nemlendiricisi. Bir kere çok fazla renk çeşidi var. O yüzden farklı farklı cilt tiplerini, cilt tonlarını mutlu edebiliyor. Çok iyi bir şekilde renk eşitsizliğini gideriyor. Ağır ten ürünleri kullanmayı da sevmiyorsanız ama cildinizde canlı, kanlı, güzel bir duruş olsun istiyorsanız buna bakabilirsiniz. Çok sık indirime giren ürünlerden bir tanesi. Özellikle daha genç ciltliyseniz ve cildiniz biraz pürüzsüz, kusursuz, renk eşitsizliği giderilmiş bir şekilde dursun istiyorsanız da L'Oreal'den alınabilecek en güzel ürünlerden birisi. Bir de NYX markasının Bare With Me'sini severim bu konuda. Çok güzel dokusu olan, etkili bulduğum renkli nemlendiricilerden bir tanesi. L'oreal markasından alınmaya değer ürünlerin başında L'Oreal'in Infallible More Than Concealer'ı geliyor. Bu Tarte'ın Shape Tape'ine muadil olarak çıkmıştı. Çok da güzel bir yapısı var. Ben de epey kullanırım. Kullandığım renk de 334 numara. Benim ten rengimle birebir bütünleşen renklerden bir tanesi bu. Yoğun kapatılması gereken lekeleriniz, izleriniz, göz çevrenizde koyuluklarınız, morluklarınız varsa işinize yarayacak kapatıcılardan bir tanesi. Mesela ten makyajınızı çok ağır tutmak istemiyorsanız, fondöten kullanmayı sevmiyorsanız bu ikisini kullanarak yine kusursuz bir görüntü elde edebilirsiniz. İzleri kapatıcıyla kapatıp cildinizdeki eşitsizlikleri de renkli nemlendiriciyle giderip sağlıklı, canlı, hiçbir şey yokmuş gibi bir görüntüye de ulaşabilirsiniz. Son günlerde bunun tüm yüze uygulanabileceği söyleniyor ama bence biraz kuruttuğu için yapısı gereği yüzün nemini hüp diye çeken ürünlerden bir tanesi bu. Göz çevresinde birazcık kurutabiliyor ve hızlı sabitlendiği için, ki bence bir kapatıcı hızlı sabitlenmeli, o güzel bir özelliği. Dikkatli uygulamak gerekiyor. Yanlış uygulandığı zaman çok beğenilen bir ürün olmuyor. Sizi yaşlı gösterebiliyor ama doğru uygulandığı zaman ne var ne yok kapatıp sizi mutlu eden ürünlerden bir tanesi. Bilirsiniz güneş lekelerimin hala yansımaları, sivilce izlerim vardır ama bu kapatıcıyı kullanarak onu yok ederim. Hiçbir şekilde de kek görüntüsü yaratmaz çünkü süngerimle güzel bir uygulama yaparım. Bu da bence L'Oreal'den almaya değer ürünlerden bir tanesi. Şimdi gelelim maskaralara. Çok önemli bir konu. O yüzden buraya en sevdiklerimi koymak istedim. L'Oreal'de dünya kadar maskara var. Gelmeye, yenileri de çıkmaya devam ediyor. Genelde herkesin beğendiği iki maskara var. Bunlardan bir tanesi Bambi Eye, diğeri de tabii ki Unlimited. Paradise'ı eklemedim. Paradise birazcık şaibeli bir maskara biliyorsunuz. Çok kişi onu sevmez. Sevenleri de vardır, ayrı konudur. Ama Paradise'ı gözünüz kadar kıl tarağı olduğu için hem de birazcık hızlı kuruduğu için yeni yapısı da nispeten geç kurumasına rağmen yine kuruyan maskaralardan bir tanesi. O yüzden tercih etmiyoruz. Şimdi paramızı verip karşılığını tamamen almak istiyorsak o zaman ya Bambi Eye'ye bakacağız ya da Unlimited maskaraya bakacağız. Tabii ki siz silikon taraklı maskaraları sevmiyorsanız bu ikisini de sevmezsiniz. Düz Kirpikliyseniz de, kısa kirpikliyseniz de, çok uzun ama hacimsiz ya da hacimli ama kısa kirpikliyseniz de her kirpik tipini memnun eden maskaralar bence kesinlikle bunlar. Şu anda gözlerimde Unlimited maskaranın uygulanmış halini görüyorsunuz. Uzun süre kullanabiliyorsunuz. Diğer maskaralar gibi alta dökülme yapmıyor. Tek kirpik olmuyorsunuz. Maskarayı zaten yapısı gereği birazcık dikkatli uygulamak gerekiyor ama bazıları biliyorsunuz ilk andan itibaren kirpiklerinizi şöyle yapıştırıp tek kirpik haline getirebiliyor. Bunlar kesinlikle öyle değil. Tam tersi kirpiklerinizi tek tek ayırdığı gibi hacimli de gösteriyor. Bunlar da bence L'oreal markasından almaya değer iki ürün. Bir kaş ürünü baktım. Son zamanlarda kaş ürünlerini inceliyorum ve L'oreal çok güzel bir ürün getirdi. Skinny Definer Brow Artist diye geçiyor bu. Arkasında tıpkı Benefit'in kaş tarakları gibi tok, kaşlarınıza güzel bir şekilde şekil verebileceğiniz bir tarağı. Ve diğer tarafında da eğer doğru rengi seçerseniz ki kızıllık barındırmayan, küllü, sanki pudralı bir etki yaratan, şu anda kaşlarımı doldururken de kullandım özellikle şu bölgede. Çok güzel etkisi olan bir kaş kalemi. Kendi renginize uygun, kaş renginize uygun, saç renginize uygun bir taneyi seçerseniz mutlu olabileceğiniz, güzel sabitlenen, akmayan, bulaşmayan, sizi rezil etmeyen ürünlerden birisi. L'Oreal'in makyaj sabitleme spreylerini ben çok beğeniyorum. Bunlardan bir tanesi nemli bitiş sağlıyor. Cildiniz böyle cam gibi görünüyor. Bir diğeri de tıpkı Urban Decay'in makyaj sabitleme spreyi gibi özellikle maskede kullandığımız şu dönemde makyajı yüzümüze çok güzel bir şekilde kilitliyor. Bunlardan bir tanesi Shake and Glow. Diğeri de Infallible Magic Setting Spray. Bu özellikle şu dönemde çok büyük işimize yarayan ürünlerden bir tanesi. Ne tarz fondöten uygularsak uygulayalım, ne tarz ürün uygularsak uygulayalım. Tabi biraz yapısı önemli ama çok da önemli değil. Bunu uyguladığınızda makyajı çok güzel bir şekilde matlaştırıyor ve yüzünüze yapıştırıyor. Özel günde kullanabilirsiniz, fotoğraf çekimlerinde kullanabilirsiniz ve maske kullanıyorsanız günlük olarak kullanabilirsiniz. L'oreal bunları çok güzel yapmış. Buysa yazın o tatlı parlaklığı, canlılığı şu anda yüzümde bunun uygulanmış hali var. Çünkü ben parlak bir bitiş istemiştim makyajımda. Çok güzel bir sabitleme spreyi, cam görüntüsü veren. Eğer L'Oreal'den makyaj sabitleme spreyi almak istiyorsanız doğru karar, güzel yapmışlar ve pahalı markaların uygun fiyatlı muadillerini yapmışlar. Shake and Glow Smashbox'ın sabitleme spreylerine çok benziyor. Bu da zaten söylediğim gibi Urban Decay'in All Nighter'ına baya baya benziyor. Aynı etkiyi yaratıyor. Almaya değer ürünler arasında. Şimdi rujlar konusunda birazcık tutucuyum. Şu açıdan tutucuyum. L'oreal markasından ölüp bittiğim bir ruj yok. Her markanın bence kendine has güzel rujları var. Uygun fiyatlı olan, bütçenize uygun olan rujları seçebilirsiniz. L'Oreal'den bir ruj eklemem gerekirse mat yapıda ama kadifemsi matlardan olan, dudakların canını kanını kurutmayan, laftan da sıkıldınız artık biliyorum ama yani dudaklarınızı kurutup çizgi çizgi yapmayan, büzdürmeyen mat rujlardan bir tanesi de L'Oreal'in yakın zamanda çıkardığı diyeceğim. Çok yeni değil ama epeydir geçtiğimiz yıllarda çıkmıştı. Rouge Signature diye mat yapıda, likit mat yapıda rujları var. Bunlara bakılabilir. Aslında 10. ürün olarak ruju değil de L'Oreal'in True Match'inin mineral pudrasını ekleyecektim. Fakat bu artık bulunmuyor. Belki gitti gidiyor da hepsi burada da ya da Trendyol'da bulabilirsiniz ama son kullanma tarihi ne aşamadadır emin değilim. O yüzden eklemiyorum. Yoksa L'Oreal'de zaten bir tane çok güzel toz pudra vardı. O da buydu. Ama artık kozmetik marketlerde çok fazla bulunmuyor. Denk gelirseniz tarihini kontrol ederek alabilirsiniz. Denk gelmezseniz de yapacak bir şey yok. L'oreal markasından benim çok sevdiğim, arkasında durabileceğim 10 tane almaya değer ürün bu şekildeydi. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günleri saat 17.30'da, pazar günleri de saat 13'te yeni videom hemen burada yayında oluyor. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.